Saygısızlıkla nasıl başa çıkılır? Saygısızlık, hayatımızda hepimizin karşılaştığı yaygın bir zorluktur ve oldukça moral bozucu ve sinir bozucu olabilir. Ancak antik bir felsefe olan Stoacılıktan öğrenebileceğimiz şeyler var. Stoacılık, zor durumlarla bilgelik ve zarafetle nasıl başa çıkabileceğimizi öğreten bir yaşam anlayışıdır. Bu videoda saygısızlıkla daha iyi başa çıkabilmenizi sağlayacak on pratik stoacı ilkeyi inceleyeceğiz. Her zamanki gibi güçlü olmanızı ve videonun sonuna kadar bizimle kalmanızı istiyorum. Hadi başlayalım. Birinci, sakinliğini koru. Stoacılığın temel öğretilerinden biri, başımıza gelen olaylardan değil, bu olaylar hakkındaki düşüncelerimizden etkilendiğimizdir. Epictetus şöyle der, İnsanları rahatsız eden şeyler değil, o şeyler hakkındaki görüşleridir. Bu şu anlama gelir. Saygısızlık doğası gereği zararlı ya da saldırgan değildir. Onu nasıl yorumladığımız ve yargıladığımız, canımızı acıtan veya öfkelendiren şeydir. Biri size saygısızlık ettiğinde, bu davranışın onların kendi düşünce, duygu ve yargılarından kaynaklandığını, sizin gerçek değerinizi yansıtmadığını hatırlayın. Bu farkındalık, duygusal dengenizi korumanıza yardımcı olur. İkinci, kendinizi gözden geçirin. Stoacılığın bir diğer önemli yönü, öz farkındalık ve öz değerlendirmedir. Stoacılar, düşüncelerimizin kalitesinin hayatımızın kalitesini belirlediğine ve sürekli olarak kendimizi geliştirmemiz gerektiğine inanır. Marcus Aurelius şöyle demiştir: Hayatının mutluluğu düşüncelerinin kalitesine bağlıdır. Saygısızlıkla karşılaştığınızda kendinize şu soruları sorun. Bu kişinin söylediği ya da yaptığı şeyde herhangi bir gerçeklik payı var mı? Bu durumu ben tetiklemiş olabilir miyim? Bu duruma değerlerime ve erdemlerime uygun nasıl yanıt verebilirim? Kendinizi ve durumu objektif bir şekilde değerlendirerek olayı daha iyi anlayabilir ve mantıklı tepkiler verebilirsiniz. Bu kişisel gelişim ve bilgelik açısından büyük önem taşır. Üçüncü, durmayı öğrenin. Seneca şöyle der: Ne zaman öfkelensen bil ki bu sadece şu an için değil, aynı zamanda alışkanlık haline gelen bir kötülüktür. Stoacılar dürtüsel değil, rasyonel tepkiler vermeye inanır. Öfke ve hayal kırıklığı gibi yoğun duygularla verilen tepkiler genellikle kötü sonuçlara yol açar. Saygısızlıkla karşılaştığınızda hemen tepki vermek yerine durun ve düşünün. Bu kısa duraksama duygularınızı kontrol etmenizi ve daha mantıklı bir yanıt vermenizi sağlar. Düşünmeden verilen tepkiler yerine bilinçli ve kontrollü yanıtlar vermek stoacı duruşu temsil eder. Dördüncü, empati, kurun. Epictetus der ki, İyiliği dışsal şeylerde arama, kendinde ara. Stoacılık, insanlığın birbirine bağlı olduğunu ve diğer insanları anlamanın kişisel gelişimimize katkı sağladığını savunur. Biri size saygısızlık ettiğinde empati kurmaya çalışın. Kendinizi onun yerine koyun. Bu davranış belki de kişinin kendi korkularından, güvensizliklerinden ya da cehaletinden kaynaklanıyordur.
Empati karşınızdakini anlamanızı sağlar ve olayı kişisel algılamaktan kaçınmanıza yardımcı olur. Bu da sizin daha nazik ve onurlu bir yanıt vermenizi sağlar. Empati, stoacı erdemlerden biri olan bilgelik ve kendini geliştirmeyle de uyumludur. Tebrikler, videoda bu noktaya kadar geldiyseniz gerçekten güçlü birisiniz. Şimdi videonun sonuna kadar devam edelim. Beşinci erdeme odaklanın. Stoacılığın temel düşüncelerinden biri erdem geliştirmektir. Bilgelik, cesaret gibi erdemler doğru yaşamak ve doğru davranmak için gereklidir. Seneca şöyle der: Erdem doğru akıldan başka bir şey değildir. Saygısızlıkla karşılaştığınızda tepkinizin erdemli olmasına dikkat edin. Bu saygısızlığı görmezden gelmek anlamına gelmez. Ancak tepkinizin değerlerinizi ve ilkelerinizi yansıtması gerektiği anlamına gelir. Erdeme odaklanmak, duygularınızın sizi yönlendirmesini engeller ve karakterinizi korumanızı sağlar. Altıncı kabullenmeyi benimseyin. Stoacılık, kontrolümüzde olmayan şeyleri kabullenmeyi öğretir. Epictetus şöyle der: Sahip olmadığın şeyler için üzülme, sahip olduklarınla mutlu ol. Stoacılar kontrol edebileceğimiz tek şeyin kendi düşünce, duygu ve eylemlerimiz olduğunu söyler. Diğer insanların davranışlarını ya da dış olayları kontrol edemeyiz. Bu nedenle saygısızlıkla karşılaştığınızda iç huzurunuzu kaybetmeyin. Olayı kabullenin ve kendinizi geliştirmeye odaklanın. Yedinci mizah kullanın. Seneca şöyle der: Ciddiye almaman gereken şeylerle nasıl başa çıkacağını bildiğinde kendini yönetmeyi öğrenmişsindir. Stoacılık, duygularımızı bastırmak değil, onları yönetmeyi amaçlar. Mizah da bu yönetimin bir parçasıdır. Bazen küçük bir espri ya da gülümseme olayın gerginliğini alabilir. Tabii ki mizah yerinde ve dozunda kullanılmalıdır. Ama mizah, saygısızlığa karşı akıllıca bir yanıt olarak sizi duygusal açıdan dengeleyebilir. Sekizinci sınırlarını belirle. Stoacı olmak, her şeye boyun eğmek anlamına gelmez. Aksine bir kaya gibi sağlam durmak demektir. Biri size saygısızlık ettiğinde bunu kabullenmek zorunda değilsiniz. Öfkeye kapılmadan sakin ve kararlı bir şekilde yanlış olanı ifade edebilir, sınırlarınızı çizebilirsiniz. Kendinize saygı duymak ve başkalarından da saygı görmek için açık ve net sınırlar belirlemek, stoacılığın adalet ve cesaret erdemleriyle uyumludur. Dokuzuncu. Affetmeyi seçin. Biri size saygısızlık ettiğinde nasıl tepki verirsiniz? Öfkelenip saldırır mısınız? Yoksa bırakıp yolunuza mı devam edersiniz? Stoacılığa göre affetmek, karşınızdakine değil, size yapılan bir iyiliktir. Affetmek, olanları unutturmak ya da onaylamak değildir.
Sizi yoran öfke ve kin duygularını bırakma seçimidir. Affetmek, iç huzurunuzu geri kazanmanızı sağlar. Bu, zayıflık değil, güçtür. Teslimiyet değil, zaferdir. Onuncu bakış açınızı değiştirin. Bakış açısı, olayları daha geniş ve objektif bir şekilde değerlendirme becerisidir. Marcus Aurelius şöyle der: hayatımız düşüncelerimizin ürünüdür. Birisi size saygısızlık ettiğinde bunu kişisel almamayı öğrenin. Saygısızlık çoğu zaman önemsiz, geçici ve kişinin kendi zayıflıklarının bir yansımasıdır. Olaylara daha büyük bir perspektiften bakmak, enerjinizi gerçekten önemli olan şeylere, hedeflerinize, değerlerinize ve erdemlerinize yönlendirmenizi sağlar. Sonuç, unutmayın, stoacılık duyguları bastırmak değil, onları yönetmek üzerine kuruludur. Bu on ilkeyi uygulayarak saygısızlıkla karşılaştığınızda sakin ve güçlü kalabilir, durumu bilgelikle yönetebilirsiniz. Videoyu beğenerek bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak antik bilgeliğe dair daha fazla içerik izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Stoacı kalın.